Ee, hiç yok anne, burada sular. Öyle ya musluğu açınca öyle her yerden su gelmiyor.
There is also near the
Elin.
Allah.
Şunlar kaju. Şunlar.
Kaju. Kajunun da çiçekleri açmak üzere. Şubat ayında meyveleri olur.
Allah.
Şu önümüzdeki bilezikler.
Şunlar mango değil mi abi?
Bu bölge çok sulak bir yer aslında. Yağmur sezonunda yani. Bunlar Benim small bag. Allah Allah. Wait man. Öyle mi?
Suyu eskiden aldıkları yere gidiyoruz. Normalde su kuyusu açıldı ama eskiden kuyudan alıyorlarmış. Nasıl abi? Kobra mı?
Köyden hemen hemen bir kilometre uzaklaşmışızdır. Yani suya erişmedik. Herhalde şuradaki dereden suyu alıyorlar. Yani bu insanlar günlük ortalama belki de üç dört kilometre suyu taşıyorlar. Köylerde tarım da yaygın. Bunlar fasulye. Burada da mısıra benzer bir bitki var ama mısır değil. Ee, bunu da öğütüp un gibi e, yapıyorlarmış. Burada bir dere var. Muhtemelen aldıkları dere de burası. Buradan bu insanlar temiz su olmasa da en azından suya erişimleri var. Ama elhamdülillah su kuyusuyla bu iş çözülmüş oluyor. Hı hı.
Bu nehirden temin ediyorlardı sularını. Bu su da gayet temiz bir su. Mesela bulanık bir su yani gibi duruyor ama daha kötü sular, daha yani bu köyü daha sonralara almıştık yani. Yine bir su temin edebiliyorlar diye. Yoksa daha kötü ortamlardan yani su temin eden ay, köyler var.
Selamünaleyküm.
Köyden de uzak oluyor. Ee,
Köyden hemen hemen bir iki kilometre var mıdır burası?
tabii tabii abi. En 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 az bir kilo, aleykümselam ve rahmetullah.
Vardır değil mi? Aleykümselam.
En az bir kilometre oluyor zaten.
Evet.
Genelde hep köyün dışında su böyle suyu temin ettikleri yerler.
Doğal olarak.
Hiç su köyün içinde o göremezsiniz yani.
Köyün çocukları hepsinin yüzlerinde böyle çizgiler var. Bunlar hangi kabileden olduklarını belirliyormuş. Bunları tabii ki de e, küçükken bıçakla kesiyorlar. Mesela bunda da var.
Bu şekilde suları taşıyorlar. Yaklaşık bu sular yirmi yirmi beş kilogram vardır. Bu ablalar bu şekilde suları evlerine taşıyorlar. Bu köye ziyarete geldik. Burada da çoğu kerpiçten evler. Burada da köy halkı. Selamünaleyküm.
E, you should go this side, this side. Aman ha.
Ev burası. Yani işte burası tüm yaşam alanları. Elektrik, su, teknoloji, <laughs> internet hiçbir şey olmadan insanlar buralarda yaşıyorlar. Sizce e, biz Türkiye'yi buraya üç beş günlüğüne bile getirsek ne kadar yaşayabilirsiniz? Bunu sormak lazım sanki kendimize. Köyü biraz hızlıca dolaşalım. Köydeki evler genelde bu şekilde. Yani genelde değil, hepsi bu şekilde. Burada hem mutfağı hem yatak odası. Yani burada yatıyorlar, burada yemek yapıyorlar. Artık bütün yaşam alanları bu kadar. Köy büyük bir köy. Yaklaşık şöyle baktığım zaman otuz kırk tane ev vardır burada. Temiz, yani temiz de bir köy görüldüğü gibi. Burada işte odunları var. Burada kıyafetlerini kurutuyorlar. İşte kurutma alanı burası, yatma alanı burası, oturma odası burası, salonu burası, misafir odası burası, banyosu belki burası. İzin almadığımız için içeriği fazla çekmek istemiyorum. Genel olarak bu şekilde. Köylünün de köy meydanı da burası. Öyle söyleyeyim. Burada da oturuyorlar. Teyze bizi evine davet etti. Biz de o teyzenin evine ziyarette bulunacağız. Misafiri olacağız. Bakalım teyzemizin evi nasılmış. Görelim.
Bak, dikkat ettiniz mi? Çok temiz köy.
Aynen, çok temiz.
Hep sabah akşam temizlerler yani.
Evet. Burası da teyzemizin evi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Bismillah.
Teyzemizin evi de böyle. Burada mutfak malzemeleri var.
Oo maşallah.
Burada yatağı var. Böyle maşallah.
Allah şeker bak.
Amin, amin, amin.
Ha. Na gode mama.
Yawwa.
Mun gode.
A yi mana addu'a.